yüz yetmiş beşinci Beyt. Veliyullah'ı casus kıldı Subhan, girer kalbine bil yoklar seni can. Uluvvül himmet ol gel itme noksan, dilerse hak ider yok şüphe ilan. Sıvaları atıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. yüz altmış dokuzuncu Beyt. Ne müşkil var ise ketm itme asla, eğer gam, zevk, eğer esrar-ı kübra. Bu berzahtan halas ol bul ev edna, nüzül kıl kâbe kavseyne aziza. Hemen mürşit bulup hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. yüz yetmişinci Beyt. Dahi gayet edep üzere sabit dur. Kırk yıl hizmet etsen bir karardır. Gelirse bir taraftan şayet ol nur. Velev abdest alırken kalk ayaktur. Edep üzere durup hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. yüz yetmiş birinci Beyt. Ne emritse ganimet bil ol insan, huzurunda kelam çok itme ihvan. Hitap gayra iken sen açma dihan, gözün çok açma merbuttur bul ihsan. Müeddep ol aziz hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. yüz yetmiş ikinci Beyt. Anın namusunu eyle vikaye, sakın hulf itme ahde azmit vefaye. Gadap bir ferde itme düşme cefaye, velev hak sende olsa dal sefaye. Gadap kalp öldürür hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. yüz yetmiş üçüncü Beyt. Feda itvarını hem canı teslim, dilersen içmeyi ger abı tesnim. Kamu evtattan e'la eyle tazim, ebur ruhtur, anındır hak tekrim. Bu tazim üzere gel hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. yüz yetmiş dördüncü Beyt. Sen andan gayrı bilme bu cihanı, unut hep varını hem inüvanı. Eğer Hızr'ı bulursan iş bu şanı, yine bil mürşidin gönderdi anı. Vesile bil anı hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim.